Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim arkadaşım Esma. Ben de Duygu. Bu, bugün e, arkadaşım değil, kuzenim. Kuzenim Esma e, Barbie olacak. Ben de Wednesday olacağım. Ben Wednesday'in kıyafetini hiç bulamadım. Ona göre bunu koydum. Siyah renk. Şimdi ev alalım. Hadi yuppi. <laughs> Hadi gel. Evlere gir. Seçim. Ee, ben eve on bire gittim. Ev on altıya gel. Ev on bire gel. Ev on altı yanında.
Gel.
Yuppi. Oldu. Ee, ben yine bu sefer nasıl ev alsam? Aa, aslında bu olabilir. Bunu aldım. Çok güzel bir ev. O kadar da güzel değilmiş. İçinde araba var. Erkek evi bu. Öleceğim ben. Erkek evi bu. Bu erkek evi. Esma! Ben seninle kalacağım. Ben seninle kalacağım. Niye ya? Saçma. Ben evi sileyim. Evi sildim. Bir ev alacağım. Ev alabilir miyim acaba? Biri. Saniyesi.
dokuz dakika.
dokuz dakika. Aman hiçbir şey olmaz. Senin evine girebilir miyim? Benim. Şurada. Merhaba. Bugün sizde kalabilir miyim? Esma. Esma.
Teşekkürler. Hadi. Evin çok pembe ama. Neyse ben yukarı çıkıp elimi giyineceğim. Bay bay. Benim odam neresi? Yok, burası senin odandır herhalde. Ben bu küçük odayı seçtim. Ben de burada durayım işte. Elimi giyineyim. Evet arkadaşlar. Siyah, siyah, pembe. Siyah pembeye bir tane bakalım. Giyindim. Aa, bu değil, bu değil. Sade kah. Kahverengi nasıl acaba? Bu benim kahverengi giysim. Tatlı ve ama ben bu siyah. Bir de bu var. Bakın. Kolluk arkadaşlar. Bir tane bakar mısınız? Tamam. Buldum. Siyah ve beyaz. İki tane kolluğum var. Şimdi tatlı giysim var bir tane de. Ay nerede? Bu. Bakın. Bu çok tatlı ama ben bunu çok seviyorum. Şimdi neyse kendimize bir giysi yapalım. Onu siyah kollukla yapacağım. Oldu. Şimdi giysiler. Giysilerden buraya gidiyorum. Burada kolluk var. Böyle. Evet. Şimdi Evet. Şimdi biz buradan Wednesday'e ait bir şey alacağız. Çünkü Wednesday giysisi hiç bulamamışım. Ay bu erkek için. Lazım. Bakın burada size şimdiden söylüyorum arkadaşlar. Bence çoğu insan biliyor ama yine de söyleyeyim bilmeyenler olursa. Ee, şurada büyük giysi yerine giriyorsunuz. Orada istediğin beyaz, siyah, mesela boz, kırmızı, pembe.
Çok var. Mavi de var aslında. Neyse böyle böylesi var. Yok, bu Wednesday'e ait değil. Çıkartırım. Çıkartırım, çıkartırım, çıkartırım. Ben bir şey yapacağım ilk önce. Bunu çıkar. Seni çıkart. En başa gidip bunu giyeceğim. İki dakikalığına bunu giyiyorum. İki dakikalığına. Şimdi buradan bunu seçiyorum ve çıkartıyorum. Sonra hmm, nerede? Sonra em, buradan bunu seçiyorum ve çıkartıyorum. Aa, bu çıkmadı. Ama buna bir şey olmaz. Neyse biz gidelim buraya. Evet, sonra ne alabilirim sizce arkadaşlar? Bu var, çok tatlıymış. Tatlısın, çok tatlı, çok tatlısın, çok tatlı. Çok tatlısın, çok tatlı, çok tatlısın, çok tatlı. Seni çok severim, seni çok. <laughs> Ama bak bu olur ama ben başkasını seçersem daha iyi olur. Bu da olur. Hadi gel ama. Ne var acaba? Ne var, ne var, ne var? Aa! Siyah oldu ama. Başka. Başka ne var? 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 <laughs> Siyah bir şey yok mu? Bu olur mu? Yok, olmaz. Bu olur mu? Yok, bence bu da ne? Çok kötü. Bu siyah bak, bu olur bence. Ama burası. Ben bir en arkalara gideyim. Bence buradan almayayım bunları. Bunu çıkartırsam. Çıksana. Çıkarttım. Anladık. Şimdi buradan bir saniye alıyoruz. Aa, nereye gitti? Nereye gitti? Heh, geldi kollukları. Manifestçi bir şey.
Ee, yok bunu almayayım. Ne alırsam? Ne alırsam güzel olur acaba? Yok bu uzun kol. Ama çok tatlı. Ama uzun kol. Bu olur mu? Olmaz. Bu olur mu? Bu da olmaz. Başka ne olur? Bir şeye bakacağım. Yorumlara. Bu ne ya? Neyse. Evet. Ben bir tane de buradan alacağım ama. Bu olur ama bu daha güzel bence. Hmm. Ama çok tatlı değil mi? Şimdi saça geçtik. Saçlar, saçlar, saçlar. Tatlı saçlar, saçlar. Aman bu ne? Saçımı başka renkte yapacağım. Boyatacağım çünkü. Buna göre başka bir renk yapayım. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Ne yapsam olur, ne yapsam olur, ne yapsam olur. Hadi, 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 hadi. Hadi. Ama bu çok güzel ama gözüm görünmüyor. Çok tatlı ama olmaz. Bu da güzel. Sen de güzelsin. Bitti benimki. Şimdi e, saçımı boyatacağım. Bir kankamın yanına gideyim. Kuzenimin yani aşağıda. Hey, merhaba. Saçımı boyatmaya gideceğim ben. Geliyor musun? Aa, hadi gel birlikte gidelim. Kapıyı aç. Geldim. Ama ama akşam.
Aa, akşam ama. Aman neyse. Ben ikili V sepetimi giyiyorum. V sepetimi giyiyorum neydi? İki kişilik. Ay. Ay bu ne çocuğu? Hiçbir şey olmaz. Ha akşam dedim ya ondan söyleyeceğim. Ay ben nereye gidiyorum değil mi? Hadi dönelim dönelim. Ee, hayır. Ay yanlışlıkla sildim. Hadi. Hadi gidelim. Böyle gidiyoruz. Keşke yağmur yağsaydı. Ne kadar güzel olurdu. Bu ne sesi? Ama neyse. Burası mı? Yok burası değil. Arkaya gidelim. Böyle. Ay bu tarafa niye gittim ben yanlışlıkla? Başka mı? Hadi. Şimdi düşelim. Hoppala. Saçımı siyah boyatacağım şimdi. Koşa koşa. Benimki en asandım. En en kolaylarından biri. Çünkü siyah tam aşardı. İşte bu da benim saçlarım. Ben bunu buraya koyayım. Arkadaşlar fotoğraf çekiyorduk. Çok özür dilerim. Şimdi manikür yaptıracağım. <laughs> Ay. Ev eve geldik. Sen yine fotoğraf çekeceğim.
Evet arkadaşlar, hadi. Gel. Çok tatlı giyer miyim? Keşke ayakkabım da olsaydı. Ama güzel ayakkabı yok diye takmıyorum. Neyse hadi gel. Ay biz ne yapıyoruz? Bin. Yok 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 binme. Binme. Şundan yarat bak. Nerede o? Bu ne? Ben buna neden bindim? Yanlışlıkla götürdüm. Nerede o? Nerede o? O neredesin o? Ha burada. Hadi girsene. Ha bunu çıkartayım, bu gelecek. Ha şunu al. Hadi. Ne dedi? Ok. Hadi gel. Ben rengini siyaha boyattım. Sen de boyat. Eve gidiyoruz eve. Eve gidiyoruz eve. Bu ne fakir? Fakir evi mi? Bir içine girelim. Kimse yok. Diğer evin içine de girmek istiyorum. Çok merakım var. Bu evde de kimse yok sanırım. Ev koyuyorlar ama birisi yok.
Götürdü.
Götürmedi. Götürmedi sanırım kimse ama bence kimse götürdü sanırım, götürmemiş. Çünkü oyundan çıktı herhalde. Çünkü uzaktan nasıl götürsün? Ben nereye gidiyorum acaba? Sanırım geldik. Ben... Ay yok, benim evim yok. Nasıl eve ışınlandım?
Benim evim bu.
Ben eve ışınlandım. Senin evinin yanında diye rahatça geldim. Hadi hadi hadi. Çık lan, çık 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 çık. Ay ben bir kahve içeceğim. Nerede mutfak? Elma varmış. Oy. Elma var. Ama niye götüremiyorum? Ay aile, aile mi? Yemek yapıyorum. Ama yemek yapıyorum. Ne yemeği acaba ne? Ben de yemek yapayım herhalde artık. Pizza. Pizza varmış. Bir dilim pizza. Yeme sana. Kendim yiyorum. Bunu şöyle tutayım. Heh, elimde tut. Aa, çok güzel yemek yaptı. Ben en iyisi bunu koyayım. Nerede? Ay. Kola dökülmüş. Bir kola götüreyim. Ne götüreyim? Heh. İki, üç.
Şimdi yiyoruz. Hadi yiyelim. Ay kolamı içeyim ilk önce. Bir. Ay. Bir. Bundan da güzel. Evet. Bir tane de koladan içelim. Ve benimki bitti. Bunu götüreyim. Ay götüremiyorum. Ha, sen aldın. Evet. Ay. Niye olmuyor? Ay. Niye? Ay akşam ben uyumaya gidiyorum. Bye. Ay. Kız bay bay. Kız. Hı. Yatma. Niye yatmayayım? Neyse yatmayayım o zaman. Burası neresi? Ben bu odada kalacağım. Bu odayı çok beğendim. Lütfen. <laughs> Doğru çocuk odasına benziyor ama benim için çok tatlı. Yapacağım. Yat artık. Ay az önce yatma diyor, şimdi yat artık. Ay ay pijama pijama. Işığı da söndürüyor öylesine. Kendi sanki kendi odası. Bak nereye gidiyor. Acaba uyuyor mu? Ama neyse. Neyse pijamam pijamam var mı benim? Hiç bilmiyorum. Sanırım yok. Sade'ye giyeyim ben de. Bu sade mi? Ben bir aklım kaçıyor bir geliyor. Boş. Boş. Bu da boş. Bu da boş. Neyse ben de pijama yapayım artık. Bir şeye gireyim. Buna girdikten sonra buna giriyorum. Ve buraya pijama yazıyorum. Ya da buna giriyorum. Bunda olmuyormuş. Ben de bunu da yapayım. Hah. Pijama. Evet. Pijama. Bunu, bu nasıl bir pijama acaba? Buna pijama diyen var mı? Varsa söylesin. Ben de buna yazayım. Pijama.
Bu nasıl olabilir acaba? Bunu giysem olur mu? Bunu çıkar diyorum. Bunu çıkar diyorum. Aha. Bence bu oldu. Saçımı da tam ona uyku saçına yaparsam tam olacak. Evet. Şimdi o, o saçı bulacağım. Neredeyse. Ah, burada. Pijamam pembe oldu. Ay, gittikçe unutuyorum benziyor olduğunu. Pijama. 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 Beni bekle. Bunu giyebilirim herhalde. Ama tatlı. Buradan da pijama yazacağım. Pijama. Pijama, pijama, pijama. Beni bekle. Of. Bir tane. Yok mu bir tane olsa da. Hadi hadi çabuk ol. Bence bu güzel oldu. yirmi bire koyuyoruz ve pijama yazıyoruz. Gel buraya. Gel sana. Bunu bir ma. Şimdi buna da siyah yapalım. Siyah. Evet, şimdi nerede pijamamız bizim? Ben niye buraya pijama yazdım acaba? Çünkü ben ne yaptımsa yaptım artık. Çok güzel bir pijamam var. Arkadaş kuzenim. Aa, ne kadar tatlı. Benimki de böyle bir pijama.
Çabuk uyu. Saat Saat iki derken sabah oldu. Sabah oldu kankacığım. Daha şimdi oldu. On... Neyse. Benim uykum geliyor. Ona göre şimdiden uyuyorum. Sabah oldu ama. Hadi. Niye burada uyuyorsun? Niye burada mı uyuyacak ne? Bakayım bir şey falan mı yazacak? Sabah iki. <sighs> Sabah, sabah iki ise niye uyuyoruz? Ay az önce uyudu diye şimdi kalktı. Ay işim acıyor. Yine eşyaları siliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi biz e, ben pijamayla kalacağım biraz. Hı hı. Evet arkadaşlar, bay bay yapmak için gerçek giysimi giyiyorum şimdi. Gerçek giysimi derken giysiye giyiyorum sadece. Nerede o giysi? Ay oy. Bunu giydim. Hadi. Bay bay yapma zamanı. Dışarıda yapalım. Kafayı bağladığın hale bak. Bay bay. <laughs> Hadi. Şimdi ben de yazacağım. Bu sefer ben de yazacağım. Biraz bu tarafa gelirsen. Abone ol. Yok ya ben de yazmayayım. Like. Like at. Like yazsaydın ya. Neyse. Evet arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.